Merhaba arkadaşlar, Köseoğlu Elektronik'ten selamlar dilerim. Tezgahımızda görmüş olduğunuz gibi e, cihazımız HYUNDAİ Tucson M T yüz T L Motrex'in üretmiş olduğu bir cihaz. Bu cihazlarda e, elektronikçilerin e, çoğunun bildiği gibi logoda kalma, donma, takılma, beyaz ekranda kalıp flash yapma tarzında problemler mevcut. E, bu cihazların yüzde doksan sekizinin tamiri e, ülkemizde zor yapılmakta veyahut yapılamamaktadır. Yapan kişi sayısı da yani bir elin parmağını geçmez. Şimdi bu konudaki Ar G E'mizi bitirmiş bulunmaktayız. Bu cihazlarda bu problemin sebebi yüzde doksan sekiz oranında kırk sekiz pinli sekiz gigabayt kapasiteli NAND flash'tır. Evet, bu flash'ımız bozulduğu zaman e, bu tür problemler yaratıyor. E, sizlere nasıl yardımcı olacağız bu konuda Köseoğlu Elektronik olarak? E, dilerseniz zaten cihazlarınızı bize gönderdiğiniz zaman her türlü dört dörtlük tamirini yapıp size gönderiyoruz. Ama e, meslektaş arkadaşlara şöyle bir güzellik yapabiliriz. E, elinden iyi kötü e, NAND flash sökme takma gelen arkadaşlar, e, biz onlara direkt olarak sıfır yazılmış bir şekilde NAND flashlarını teslim edebiliriz. Adreslerini yollayabiliriz. Başka arızaları olmama durumunda taktıklarında dört dörtlük cihazları çalışacaktır. Zaten göndermeden önce en az bir saat kendi cihazımızda onu test edeceğiz. Çalışır bir şekilde, dört dörtlük hatasız bir şekilde olduğunu kanaat getirdikten sonra e, NAND flashlarını sahiplerine teslim edeceğiz. E, şöyle bir e, uyarıda bulunmak istiyorum. Kesinlikle e, şimdiden söyleyeyim, yani bizden kesinlikle dump istemeyin. Yani bu dump'ı e, kendimiz editleyerek aylarca uğraşarak edindik. Yani dump verilmeyecektir. Sadece ve sadece yazılı sıfır NAND flash sizlere teslim edilecektir. Saygılar, sevgiler dilerim.